Bu soruların Türkçeleri çok önemli. Bir de bunlar problemler kitabında tekrar karşımıza çıkacak arkadaşlar. ÖSYM'nin sevdiği bir yer burası açıkçası. Hafta sonları tatil olan bir iş yerinde 3 günde bir mesaiye kalan, evet hafta sonları çalışmıyoruz, dikkat edin. Tatil olan bir iş yerinde 3 günde bir mesaiye kalan bir çalışanın 17. mesaisine salı günü kaldığına göre ilk mesaisine hangi gün kalmıştır? Evet, 17 eksi 1, 16 mesai öncesini soruyor. Her 3 günde bir mesai kaldığına göre 16 çarpı 3, 48 günlük bir süreçten bahsediyoruz arkadaşlar. Peki hafta sonu olmadığına göre 5 olacak periyodumuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma olmak üzere 5 günlük bir periyottan bahsediyorum. 48 içinde 5 kaç kere? 9 kere. 9 kere 5, 45. Evet, 3 gün geriye sayacağım arkadaşlar. Geriye sayacağız. Evet, pazartesi, sonra cuma, sonra perşembe. Evet, pazartesi, hafta sonu yok. Sonra cuma, sonra perşembe. Evet, dikkat edin, cevap perşembe geliyor arkadaşlar. Evet, geriye doğru sayarken dikkatli saymamız lazım çünkü burada hafta sonları yok. Evet, bakın 17.si salı. O zaman geriye doğru sayıyorum. Pazartesi, 3 gün geriye doğru saymam lazım. Çünkü kalanın 3 olduğuna dikkat edin. Pazartesi, hafta sonu yok. Cuma, perşembe. Evet, cevabımız perşembe geliyor arkadaşlar.